Aniden çıktın karşıma.
Ben de seninle evlenirim o zaman.
Ters yüz oldu dünyam.
Bu ne be?
Beklenmedik bir anda.
Ne Bağırma lan!
Evet. Çok güzelsin.
Bana mı dedin?
Yılmaz Vural.
Eyvah.
Kız Safi Bek bu.
Eyvah. Hey.
Aferin benim akıllı kuzum bak.
Görülüyorsun ama yağmıyorsun.
Yalnız iken.
Burada ne işimiz var ya?
Hoş geldin Ayşe.
Ne var? Aldırın oğlum beni buradan, aldırın.
Bilmiyorum artık.
Eyvah.
Ama daha sıcak davranabilirsin.
Binbir karakterin merakla, kahkahayla ve heyecanla izleyeceğiniz öyküleri Nisan'da televizyonda ilk kez MovieSmart Türk H D'de.